İnkılabı hedefine uydurmak, yani hedefine ulaştırmak ne demek? Siz inkılabı yaptığınız zaman Siyonizmin faizci kapitalist nizamını tatbik ediyorsunuz.
Yani İran mı taklit ediyor?
Evet, tabii bugün İran'daki nizamın içerisinde faiz var.
Evet.
Bu Siyonizmin metodudur. Binaenaleyh bu inkılap hedefine ulaşmış sayılmaz. Bunun halledilmesi lazım. Adil bir ekonomik düzenin kurulup yürürlüğe girmesi lazım. Bu adil ekonomik düzeni kim kuracak? İşte Muhterem Mukteda Hazretleri ilim adamlarını seferber ederek bunu kuracak. Mukteda Hazretleri'nin ricası karşısında ben de bunu birinci rica olarak arz ediyorum. İkinci ricam şudur. Bütün mektep kitapları değiştirilmelidir. Bunlar Batı üstünmüş gibi hazırlanmış, Batı'nın etkisi altındaki metinler.
Tabii.
İslam'ın üstünlüğü gösterecek şekilde hepsinin yeniden hazırlanması lazım ki bu gerçeğin zaten kendisi.